Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda labirent serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun bir süre ara vermiştim bu seriyi çekmeye. Tabi sonra istekler gelince seriye devam etmeye karar verdim. Üçüncü yolumuzda kalmıştık arkadaşlar. Labirentin pembe yolundan bahsedeceğiz şimdi. İlk önce maceramıza giriş yapalım. Bu böyle bir takımla girebilirsiniz 3. yola arkadaşlar. Aegon'unuz varsa zaten çoğu hero'yu tek başına alabiliyorsunuz. Ama bir örümcek adam gece maymunu bulundurmanızda fayda var yanında. Onu da anlatacağım yolda sizlere. Daha doğrusu yolda Juggernaut var. O yüzden Aegon biraz zorlanabilir Juggernaut'ta arkadaşlar. Böyle kaptan sonsuzluk, dişi Hulk, örümcek adam, gece maymunu falan varsa ondan alabilirsiniz. Nick Fury Quake sinerjisi gayet idealdir labirent için. Ayrıca Nick Fury'yi de öldürtseniz size saldırı da verir. Ayrıca kendisi de kullanışlıdır labirentte. Nick Fury'yi de kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi maceraya başlayalım. Ve yolumuz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi path 3 yani 3. yol. Pembe yol arkadaşlar. Basit yolla başlıyoruz arkadaşlar. Kızıl Hulk, Yaşlı Adam Logan, Elektra, Bayan Marvel, Durdurulamaz Colossus, Vision, Örümcek Gwen ve Cyclops'u klasik bir şekilde Aegon'la döversiniz arkadaşlar. Cyclops'la dövüşürken dikkat etmelisiniz tabi. Veya Spider-Gwen'le savaşırken. Onlar biraz zorlayabilir çünkü. Sonra durdurulamaz Colossus arkadaşlar özel saldırısından sonra vuramayacağınız için onu biraz zorlayabilir. İsterseniz burada gece maymunu kullanabilirsiniz. Kaptan sonsuzluk kullanabilirsiniz daha rahat almak için. Tabi ilk 4 rakipte Aegon'un kombosunu 999'a çıkarırsanız arkadaşlar durdurulamaz Colossus'u da rahatça alabilirsiniz. Hatta eğer 500 kombonun üstüne çıkarsanız Abomination'a bile gidebilirsiniz. Pembe yolda yok ama sırf combo kasmak için ona bile gidebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 500 kombodan sonra zehir yemeniz çok zorlaşacak. Yeseniz bile bunu azimle üstünüzden kaldırmanız an meselesi olacak. O yüzden combo kasmak için Abomination'a bile gidebilirsiniz. Arkadaşlar bu pembe yolda Aegon'unuz varsa. Ondan sonra arkadaşlar kırmızı Cyclops'tan sonra soldan sapıyoruz ve Groot'a gidiyoruz arkadaşlar. Groot'un 3.3 milyon canı var arkadaşlar. Ve özelliği eğer siz yenileme açarsanız Groot da yenileme açıyor ve canını bir hayli yeniliyor. Ben burayı için arkadaşlar Void almıştım. Onu tamamen unutmuşum. Mesela Quake'i çıkartıp Void alabilirdim burada arkadaşlar. Veya Alev Adam. Ama en iyisi Void'tir arkadaşlar. Sürekli Groot'a özel saldırı ikisini attırarak ve iyileşmesini tersine çevirerek tek seferde Void'le almıştım ben onu arkadaşlar. Siz de eğer Void'iniz varsa Groot'la onunla alabilirsiniz. Onun dışında özel saldırı ikisini getirmeden dövdüğünüz takdirde Groot yenileme açmayacaktır. Aegon'u da alabilirsiniz o yüzden arkadaşlar tek seferde. Ama gözünüz korkarsa Void alıp rahatça geçebilirsiniz.
Ondan sonra arkadaşlar uzun bir dolanmaçtan sonra aşağı iniyor, sola dönüyor, sonra yukarı çıkıyor ve Klasik Vision'a geliyoruz arkadaşlar. Klasik Vision'ın enigmatik özelliği sanırsam geriye her çekildiğinizde güç barınızın birazını kaybediyordunuz arkadaşlar. Çok az bir miktarını. O yüzden güç barınız ve güç barınız sıfırlandığı zaman sersem yiyordunuz. O yüzden hiçbir şekilde güç barınız, yani hiçbir şekilde güç barınız dolar dolmaz özel saldırınızı atmayın arkadaşlar. Özel saldırınızı ikinci özel saldırınız dolmak üzereyken veya üçüncü özel saldırınız dolmak üzereyken atın arkadaşlar. Ki geriye kaçma şansınız olsun özel saldırıdan sonra. Vision'ın özel saldırıları da engellenemezdi galiba. Ya özel saldırı, sadece özel saldırı ikisi engellenemezdi galiba. Birincisi de engellenemez olabilir ama arkadaşlar, ama emin değilim. Bence sadece ikincisi engellenemezdi. O yüzden geriye kaçmanız şart arkadaşlar, yememeniz için. Ama dediğim taktikle oynarsanız rahatça alabilirsiniz. Ondan sonraki arkadaşlar zorlayıcı bir rakip Juggernaut. Arkadaşlar benim bu yolu oynadığım zaman da maalesef durdurulamaz kaldırma diye bir şey yoktu arkadaşlar. Ben bunu Blade, hayalet sürücü ve Stark örümcek sinerjisiyle almıştım. Juggernaut'un özelliği her durdurulamaz açtığında arkadaşlar bir de süresiz durdurulamaz açıyor bu durdurulamazın yanında. Bu süresiz durdurulamazı kaldırmak için Juggernaut'a ağır saldırı atmanız gerekiyor. Tam Doktor Doom'luk aslında ama durdurulamazı açtıktan sonra ona vuramayacağınız için pek Doktor Doom da iş yapmaz. Böyle ona siper yapıp hemen ağır saldırı atmanız gerekiyor veya ona ağır saldırı teşvik ettirip geri kaçıp hemen arkasından size ağır saldırı atacaksınız. Bu bazen zorlayabiliyor. Eğer gece maymununuz varsa, Örümcek Adam veya Kaptan Amerika Sonsuzluk gibi hero'larınız varsa sırf Juggernaut için onu getirebilirsiniz arkadaşlar. Epey zorlayacaktır çünkü. Onun dışında Aegon'u da alabilirsiniz arkadaşlar. Juggernaut üstünüze koştu mu ağır saldırınızı atıp onun durdurulamasını kaldırabilirsiniz. Çünkü siz de durdurulamaz oluyorsunuz. Aegon'la ağır saldırı atarken 50 kombonun üstündeyseniz. Aegon'la da rahatça alabilirsiniz ama can feda ede de alabilirsiniz anca. Ondan sonraki rakibimiz Hulkbuster arkadaşlar. Hulkbuster'ın pek bir zorlayıcı yanı yok arkadaşlar. Bloğuna vurmayacaksınız sadece. Bloğuna vurursanız diken özelliği açıyor ve hasar alıyorsunuz Hulkbuster'ı bloğundan. Yani Aegon engellenemez olduğu için blok blok dinlemenize gerek yok ama eğer darbenizi kritikle bitiremezseniz ona dikkat edin arkadaşlar. Bloklar yoksa Hulkbuster sizi ve hasar alırsınız. Ama bu genelde gerçekleşmez arkadaşlar. Aegon'la dümdüz rahatça dövebilirsiniz L1'ini attırıp. Sonra arkadaşlar geliyoruz Karadul'a. Karadul eğer Aegon'unuz yoksa biraz zorlayacaktır arkadaşlar. Çünkü özel saldırısından sonra elektrik kalkanı açıyor 2 saniye boyunca. Ve bu elektrik kalkanı açıkken ona vurursanız sersemliyorsunuz.
Nick Fury de idealdir arkadaşlar bunun için. Özel saldırısından sonra rahatça vurabilirsiniz Karadul'a. Nick Fury ile beraber. Tabi süper yeteneği açıksa. Aegon'la zaten özel saldırısını attıktan sonra ona vurmak zorunda değilsiniz. Biraz bekleyin. Kalkan kalkar. Ondan sonra vurursunuz Nick Fury ile. Onun dışında bu ikisine de sahip değilseniz arkadaşlar alıkoyma yapmayı iyi sökmeniz gerekiyor. Alıkoyma yapa yapa dövebilirsiniz ancak Karadul'u, çünkü burada elektrik kalkanı açık olduğu için bir yerden sonra çeviklik karosu sersem süresini iyice azaltacağı için ve Karadul da biliyorsunuz zor siper yiyor. Süper yeteneğinden ötürü. Biraz, biraz zorlayıcı bir savaş o yüzden. Ama dediğim gibi Aegon veya Nick Fury varsa işiniz kolay. Ondan sonraki rakip arkadaşlar gene zor bir rakip maalesef. Mavi Cyclops. Mavi Cyclops'un özelliği bir güç barı doldurduğu zaman arkadaşlar engellenemez oluyor. Size vurana kadar veya ikinci güç barı dolana kadar da engellenemez kalıyor. Sizin eğer Aegon'unuz varsa arkadaşlar bu engellenemezi takmanıza gerek yok. Özel saldırı birinden rahatça kaçabildiğiniz sürece sonsuza kadar engellenemez dövüşebilirsiniz Cyclops'la. Ama onun dışında eğer L1'ini attırdıktan sonra onu engellenemez yapamazsınız ve yani engellenemezini kaldıramazsınız. Ve Aegon'unuz yoksa biraz zorlayabilir. Alıkoyma yaparak oynamanız gerekir çünkü. Siper atamazsınız. Biraz zorlayıcı bir savaştır. Ama üstesinden gelebilirsiniz bence rahatça. Alıştıktan sonra hiçbir sorun kalmıyor. Ondan sonraki rakibimiz Rhino arkadaşlar. Rhino da kolay sayılır. Dediğim gibi 3.3 milyon canı var onda. Labirentteki ortadaki tüm şampiyonların 3.3 milyon canı vardır. Bir tek dışarıdakilerin, en dıştaki karedekilerin 1.5 milyon canı vardır. Rhino'da ise arkadaşlar, Rhino'nun %90 fiziksel direnci var arkadaşlar. Ve fiziksel hasar veren özel saldırı 1 ve özel saldırı 2'den hasar almamakta arkadaşlar. Ben bunu Blade'le almıştım arkadaşlar. Özel saldırı 3'ünü ata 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 tek seferde tehlike algısıyla almıştım. Siz de Aegon'la L3'ünü ata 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 alabilirsiniz Rhino'yu veya L2'sindeki kanama hasarını çok ciddi bir şekilde vererek de atabilirsiniz arkadaşlar. Tabi vuruşundan hasar almaz, kanamasından alır sadece özellikten ötürü. Rhino kolaydır arkadaşlar. Rahatça alacaksınızdır. Ondan sonra arkadaşlar labirentin dışına çıkıyoruz. Venom, Demir Yumruk ve iç savaş iç muhabiriyle savaştıktan sonra da Maestro'muza gelip 3. yolumuzu da bitiriyoruz arkadaşlar. 3. yolda bu şekilde arkadaşlar genellikle. Sonra alternatif bir takımdan bahsedelim şimdi. Başka kimler kullanabilirsiniz diye ondan bir bakalım.
Evet, şampiyonlara geldik. Mesela Namor kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özel saldırı 3'üne 2'sine 3'ünü 2'sine ata ata sıra sıra rakibe çok ciddi hasarlar verebilirsiniz. Biraz uğraştırıcı olur ama elinizde varsa ve diğer seçenekler yoksa iyi bir seçenek olabilir Namor. Üstün simbiyot kozmiklere karşı çok etkili olabilir arkadaşlar. Çok fazla hasar verebiliyor. Onu da kullanabilirsiniz. Ondan sonra Domino kesinlikle arkadaşlar. Massacre ve Kızıl Hulk sinerjisiyle rakiplerinizi yaka yaka çok rahat alabilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz ki Massacre sersem süresini bir saniye daha uzatacağı için çeviklikten de etkilenmeyecektir Domino. Rakibinizi rahatça siper yapıp alabilirsiniz. Mesela Juggernaut'ta Domino işinizi görebilir çünkü Juggernaut'ın siper süresini hiçbir zaman sıfıra inmeyeceği için rahatça onu siperleyip ağır saldırı atabileceksiniz. Bu da bir seçenektir. Kırmızı Omega ustanıza çıksa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Taş Adam. Uzun bir sinerjisi var bunun gerçi arkadaşlar. Onu da yapıp Taş Adam'la da girebilirsiniz ama pek tavsiye etmem. Hyperion gayet iyidir labirentte. Rakiplerinizi yaka yaka hiddetleri basa basa iyi bir hasar verebilir. Tabii çevikliğe ihtiyacınız olacak. Colossus. Yani iyi hasar verir ama çeviklikten pek etkileneceği için arkadaşlar pek iş yapmayabilir. Aynı şekilde Archangel'da. Alev Adam alabilirsiniz arkadaşlar. Mistikleri çok güzel gebertir Alev Adam. Abyss of Legends'daki gibi labirentte de çok iyi iş yapar Alev Adam. Kullanabilirsiniz o yüzden. Evet, genellikle bu kadro arkadaşlar. Tabii ki Guillotine 2099'u unutmayalım. Herkesin çaresi olur. Guillotine 2099 neredeyse. Kombolarını kasa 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 herkesi tekte alabilir. O yüzden Guillotine 2099 da Aegon gibi labirentte çok iyi bir seçenektir. Yanınıza alabilirsiniz mutlaka. Yedek olarak. Evet. Genelde bu şekilde arkadaşlar. Blade eski labirentçilerden zaten. Örümcek Adam Stark'la beraber. <laughs> Hayalet sinerjisiyle. Pardon, hayalet sürücü. Evet. Bu yolda bu şekilde arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldik. Unuttuğum bir şey varsa eklemeyi unutmayın lütfen. Veya anlamadığınız veya başka bir taktik sormak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.